Sürtünmesiz ortamda düşey 20 metre bölü saniye hızla atılan cisim 5 saniye sonra yatay zemine düşüyor. H yüksekliği kaç metredir diye soruluyor. Sevgili öğrenciler, 20 metre bölü saniye ile atılan bir cisim tepe noktasına 2 saniyede ulaşacaktır. Gene aynı hizaya gelme süresi de toplam 2 saniye süreceği için o halde aynı hizaya 4. saniyede gelecektir. Şimdi en tepe noktasından itibaren aynı hizaya kadar gelirken 5 ve 15 metre yol alacaktır. 4. saniyeyi doldurdu. En aşağıda 5. saniye olduğuna göre o halde 5, 15'ten sonra 25 geleceği için de H eşittir 25 metre doğru yanıttır. C seçeneği. Aralarında H kadar mesafe olan K ve L cisimlerinden K serbest bırakıldığı anda L'de V hızı ile düşey yukarı atılıyor. Cisimler 2 saniye sonra karşılaştıklarında hızları eşit büyüklükte olduğuna göre H kaç metredir diye soruluyor. K cisminin 2 saniye sonra hızı 20 metre bölü saniye olacaktır. L cismi de sonuçta o da 20 metre bölü saniye hızında olması gerekiyor. O yüzden L'nin 40 metre bölü saniye hızla atılması gerekiyor. Çünkü K cismi 2 saniye sonra her saniye 10 metre bölü saniye hızlandığına göre demek ki burada hızı her ikisinin de 20 metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi K cismi aşağıya doğru inerken 5 ve 15 diye inecek. 40 metre bölü saniye ile ikinci saniyede hızı 20 metre bölü saniyeye ulaşan L cismi de o zaman o da 35 ve 25 diye yukarı çıkacak. Yani bunların hepsinin toplamı sevgili öğrenciler 80 metredir. Yanıtım B seçeneğidir. Sürtünmesiz ortamda 10 metre bölü saniye sabit hızla yükselmekte olan balondan bir cisim yere serbest bırakılıyor. Cisim yere 40 metre bölü saniye hızla çarptığına göre cisim yere düştüğü anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir diye soruluyor. Şimdi cisim yukarıya 10 metre bölü saniye hızla çıkacak bir kere. Çünkü balonun da 10 metre bölü saniyelik bir sabit hızı var. Dolayısıyla taş yukarı doğru bir çıkacak. Bir saniye sonra, sonra ikinci saniyede aynı hizadan geçecek. Sonra üçüncü saniye, dördüncü saniye ve beşinci saniye olmak üzere şöyle devam edecek yolculuğuna. O halde buradaki aralıkların mesafelerini söyleyebiliriz. Tam çarptığı anda tepe noktasındaki tabii ki hızı ve ilk diyelim. Artık tepe noktasına çıktığı için 0. Aşağıya doğru inerken de tabii ki 5, 15, 25 ve 35. Yani en tepe noktasından aşağıya kadar taşın yüksekliği nedir? Cismin yüksekliği, taş dedik. Cismin yüksekliği 80 metre. Birinci saniyede artık balon tabii ki tepe noktasında ve 4 saniye sonra o cisim de yere düşecek ama 4 saniyede de aynı zamanda balon da yukarıya doğru yükselmeye devam edecek. Yani her saniyede 10 metre bölü saniye ile hareket ettiğine göre balon, o halde balon da yukarıya doğru bir 40 metre daha yol alacak. 40 metre ile 80 metrenin toplamı da 120 metre edecektir. Yanıtımız E seçeneğidir. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan X cismi ile V0 ilk hızı ile atılan Y cismi eşit büyüklükte hızlarla yere çarptığına göre H yüksekliği kaç metredir diye soruluyor. Şimdi 20 metre bölü saniye ile atılıyorsa o halde ilk saniyede alacağı yol 25 metredir. Sonraki saniyede alacağı 35 metredir. O halde aşağıya 2 saniyede ulaşmıştır ve ulaştığı andaki hızı artı 20 daha koyacağımız için her saniyede hızı, yani 25 metre sonra hızı 30 metre bölü saniyeye ulaşıyor. Bir saniye sonra da hızı 40 metre bölü saniyeye ulaşıyor. O halde Y cisminin aşağıya çarptığı hızı bulmuş durumdayız. Diğeri de o zaman 40 metre bölü saniye ile aşağıya çarpıyorsa ki soruda onu söyleniyor. Yani ikisi de eşit hızlarla yere çarpıyorlarmış. O halde X cismini bulurken de yine 5, 15, 25 ve 35 diyeceğiz. Çünkü her saniyede 10 hızı artıyor. O zaman 4 saniye sonra çarptığına göre bunların toplamı da nedir? Çarptığı anda hızı 40 metre bölü saniyedir. Toplamları da 80 metredir. Yanıtım C seçeneğidir. Düşey eksende ivmeli hareketi yapan bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Sürtünmeler yok. Cismin hareket türü ve son hız için ne söylenebilir diye soruluyor. Dikkat edelim, hızını soruyorlar ve 4 saniye sonra belirli bir hızı var ve 180 metre almış. Eğer serbest düşme olsaydı 5, 15, 25, 35, 80 olacaktı. 180 olmadığına göre demek ki serbest düşme değil. Yani seçeneklere baktığımız zaman zaten yukarıdan aşağı düşey atış olduğunu görmektesiniz. O zaman düşey atışsa seçeneklerden gittik gerçi, ancak biz de oradan bir istifade edelim. Sonuçta belirli bir tabii ki düşey atışta yukarıdan aşağıda o halde bir hızlanma hareketi meydana gelecektir. Ve 4 saniye sonra demek ki hareketlerinin Hızını sormaktalar. Yani V0 artı 40 diyeceğim 4 saniye sonra. Peki bu alınan yolun da o zaman buradaki yamuk alanının da 180 metre olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada yamuğu hesaplarken şöyle yapacağım. 180 eşittir diyeceğim. Tabii ki 4 saniye sonra 180 eşittir V0 artı 40 büyük kenar artı küçük kenar çarpı yükseklik 4 bölü 2. Sonuçta karşıda ne var? Sadeleştirirsek burası 2. Karşı taraf 90 etti. 90 eşittir 2V0 artı 40 etti. Buradan 2V0 eşittir 50. V0 eşittir 25 metre bölü saniye. Cisim 25 metre bölü saniye ile aşağı yönlü atılmış ve 4 saniye sonra da hızı 65 olmuş. O halde cevabımız da E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim L'den V, M'den 3V hızıyla geçiyor. KL'nin LM yoluna oranı sorulmakta. Hemen değer vererek yapabiliriz. L'den 10 metre bölü saniye ile geçtiğini düşünelim. M'den de 30 metre bölü saniye ile geçtiğini düşünelim. 10 metre hıza ulaştığı zaman, 10 metre bölü saniyelik hıza ulaştığı zaman 5 metre yol alacaktır. 10 ile 30 arasında da 15 artı 25 metre kadarlık yol alacaktır. Sonuçta LM'nin uzunluğu 40, KL'nin 5'tir. Oranları da 1 bölü 8'dir. A seçeneği. Sürtünmesiz ortamda sabit V hızıyla yükselmekte olan balondan balona göre serbest bırakılan cisim 60 metre bölü saniye hızla yere çarpıyor. Cisim atıldığı anda balonun yerden yüksekliği 160 metre ise V hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruluyor. Hemen şöyle bir yazalım. Çarptığı andaki hızını 60 metre bölü saniye ile yazdık. Bir saniye önce 50 metre bölü saniye iken hızı, alacağı yolun büyüklüğü de tabii ki ortalama hızdan 55 metre olduğunu biliyoruz. Bir saniye önce bir 45 metre daha yol aldı. Bir saniye önce bir 35 metre daha yol aldı. Bir saniye sonra öncesinde 25 metre yol aldı. Peki bunların hepsini bir toplayalım. Toplarsak 160'a ulaşabiliyor muyuz? 55, 45 daha 100 etti. 25 ile 35 toplarsak 160 etti. Demek ki bu 100 Yükseklik 160 metre ise balonun tam cismin bırakıldığı andaki yüksekliğini bulmuş durumdayız. O halde cismin 4 saniye önceki hızı da demek ki 20 metre bölü saniye imiş. O halde cismimizin hızını da 20 metre bölü saniye olduğunu bulduk. Çünkü çarptığı anda 60 ise geriye doğru gittiğimizde 55, 45, 35, 25 diye gittik ve hızına ulaştık. Yanıtımız D seçeneğidir. Sürtünmesiz ortamda K yüzeyinden serbest bırakılan cisim KL yolunu T1, LM yolunu T2 sürede alıyor. Buna göre T1 ile T2 oranı nedir diye soruluyor. Hemen yapalım. H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T1'in karesi H yüksekliğinden yani KL arasını aldığı mesafe. Şimdi ben toplam yolu 2H diyorum. Onu da 1 bölü 2 G çarpı T üstünün karesi diyeceğim. Ta aşağıya kadarki geçen süreyi bulacağım. Buradan H'ler sadeleşti. 1 bölü 2 G'ler sadeleşti. Buradan T üstünün karesi eşittir 2 T1'in karesi oldu. T üstü eşittir kök 2 T1 oldu. Kök 2 T1 ise o halde toplam aşağıya kadarki geçen süre, yani bu en aşağıya kadar geçen süreyi bulmuş durumdayız. Yani K'dan M'ye kadar, ama ben LM arasını soruyorum. LM arasında o zaman bu aralıkta T1 ise LM aralığını bulmak istediğim zaman kök 2 T1'den T1'i çıkaracağım. Yani T2 eşittir kök 2 T1 eksi T1'dir. Bunun işlemi de T1 parantezinde kök 2 eksi nedir? 1'dir. Bu da T2'ye eşittir. O zaman T1 bölü T2'de buradan 1 bölü kök 2 eksi 1 cevabına beni götürüyor. Yanıtım B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda aralarında 360 metre mesafe olan cisimlerden X cismi 30, Y cismi de 60 metre bölü saniye hızla düşey yukarı atılıyor. Biri aşağı, biri yukarı ve cisimler kaç metre yukarıda çarpışırlar diye soruluyor. Şimdi 30 T artı 5T kare aşağı inerken ki yukarıdaki cismin alacağı yol. Aşağıdaki cisim de 60T. Bu sefer yer çekimi ivmesi zıt yönlü olduğu için buna da 5T kare ile alacağı yolu söylüyoruz. Ve bunların her ikisinin toplamı neymiş? 360 metreye karşılık geliyormuş. Yani 360'da o zaman bunları toplarsak yani 90T eşittir 360 olacağı için T eşittir 4 saniye sonucuna beni götürüyor.
Peki 60 metre bölü saniye ile yukarı yönlü atılan cisim demek ki 4 saniye sonra 30 metre bölü saniye atılan cisimle karşılaşacakmış. O zaman 60 ile atıldığına göre yapalım. İlk saniyesinde 55 gitti. İkinci saniyesinde 45, üçüncü saniyesinde 35, dördüncü saniyesinde 25 gitti. Bunların hepsinin toplamı tabii ki 60 metre bölü saniye ile atılandan başlayarak hesapladık. Hepsinin toplamı da 160 metredir. Yani yanıtımız B seçeneğidir. Ahmet bir ipin ucuna bağladığı taş düşey düzlemde şekildeki gibi çembersel yörüngede dönüyor. Bir anda ip koparak taştan ayrılıyor. İpin koptuğu andan taşın yere düştüğü ana kadar taşın hız ve ivme vektörleri birbirine paralel olduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5 noktaların hangilerinde ip kopmuş olabilir? İlk önce bir bakalım. Bir de taş koparsa eğer yukarı yönlü bir hareket yapacaktır. İvme vektörüyle her an sonuçta paralellik söz konusu olacaktır. Yani 1 diyebiliriz. 2'ye bakarsak eğer hız vektörüyle koptuğu andan itibaren sonuçta nedir? Bir paralellik söz konusu değildir. Çünkü aşağıya doğru ilk başta bir hızı var ve bu hız gitgide ne olacaktır? Aşağı yönlü hızı da artacağı için her an sonuçta aralarındaki açı değeri de değişecektir. 2 de olamaz. 3'te de aynı zamanda bir eğik atış hareketi söz konusudur. Burada da sonuçta mümkün değildir. <coughs> 4'e bakarsak eğer aşağı yönlü bir hareketi söz konusudur ve her an boyunca paralellik söz konusu olacaktır. 4'ü de kabul edebilirim. 5'te ise bir yatay atış söz konusudur. Burada da ilk atıldığı andan taş yere düşe anına kadar ki süreç boyunca açı sürekli değişecektir. O halde 1 ve 4 doğrudur. Yani yanıtım D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.